Bir haber mi var?
Komiser aradı.
Timuçin bir şey var. Söyle çabuk. Konuş Allah aşkına. Konuş Allah aşkına.
Elif komiser aradı. Dün bir tren kazası olmuş. Cansu'nun tarifine uyan bir kız varmış.
Nerede şimdi?
Neden bizi aramadılar?
Hadi gidelim, hemen gidelim. Hangi hastanedeymiş? Durumu nasılmış?
Çocuk olay yerinde hayatını kaybetmiş.
Cansu.
Teşhis için bizi bekliyorlar.
Yeliz.
Cansu olamaz.
Tamam canım, tamam.
Olamaz Cansu.
Teyze, iyi misin teyze? Teyze.
Minik kuşum.
Teyzem sakin ol, tamam mı? Bir önce öğrenelim, bırakmayın kendinizi.
İyiyim. Hadi gidelim.
Gidelim.
Belki de o değildir. Önce gidelim bakalım. Hadi gidiyoruz, hadi. Teyze.
Abla ben gelemem.
Siz kalın zaten.
Ben geleceğim.
Elif, gelmemi ister misin?
Bilge! Bilge tamam.
Yeliz.
Yeliz.
Hayır Cansu değil, değil mi? Hayır Cansu olamaz.
Yeliz.
O değil. Cansu değil. Cansu değil. O değil ama o kadar küçük ki, o kadar kötü ki.
Abi hadi biz biraz yalnız bırakalım.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Allah'ım ne olur, ne olur bu acıyı bir kez daha yaşatma bizi lütfen. Lütfen yalvarıyorum sana ne olur.
Cansu'yu kaybettiğimi anladığım an korkudan nefes alamadım. Orada öleceğim sandım bir an. Bana kızacağını bildiğim halde seni dört gözle bekledim. Sana sığınmak istedim. Haklısın. Sen ailemizin annesi sayılırsın. Bir daha seni üzmeyeceğim. Ne olur affet beni, ne olur.
Canım tamam, tamam, tamam.
İyi de nerede bu kız?
Bak sen de farkındaysan bunlar bir ay önce yaptırdığımız tahlillerle aşağı yukarı aynı sonuçlar. O yüzden doktor önerisi farklı. Şeker yükselmiş mi? Yükselmiş ama çok önemli bir değer.
Araba şu tarafta.
Timuçin sen daha fazla bizimle oyalanma.
Saçmalama Elif.
Gerçekten arkadaşlar. Hepiniz fazlasıyla koşturdunuz sağ olun. Ama şu saatten sonra haber beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok. İşinizin başına dönün. Zaten haber alan diğerini arıyor.
Siz ne yapacaksınız?
Eve gideceğiz. Kendimiz gidebiliriz değil mi?
En azından bıraksaydım. Bu halde otobüs çekilir mi?
Timuçin lütfen. Otobüs bizim alışkın olmadığımız bir şey değil. İşinizden gücünüzden kalıyorsunuz diye huzursuz olmak istemiyorum bir de.
Tamam. Merak etme. Osman Bey'i de Sayın Bey'i de her dakika arayıp onları sıkıştıracağım.
Elif biz de gazeteye ilan verelim.
Ben sekreterle konuşup talimatını verdim. İlan yarın çıkacak.
Sağ ol Timuçin. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Kızlar onu bulacağız, sakın korkmayın.
Resmini aldın mı Cansu'nun?
Aldım içeriden bir tane. Eğer başka resim vermek istiyorsanız...
Yok, o son hali zaten.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz Timuçin. Her şey için çok sağ ol. Hadi kızlar.
Seni böyle yalnız bırakmak hiç hoşuma gitmiyor.
Elif'i de daha fazla üzmeyelim Utku. Ben haber alınca hemen seni ararım zaten.
Ben sık sık ararım seni. Aklım sende kalacak.
Hadi Utku ben gideyim. Elif huzursuz olmaya başladı. Görüşürüz.
Görüşürüz.